Oyun Brozu YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben CihanT. Bugün sizlerle yeni bir Brawl Stars videosuyla da karşınızdayım arkadaşlar. Bugün oyuna gelen Brawl Stars 15'te 15'lik şampiyonluk mücadelesini nasıl kazanacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Sabah hemen uyandım ve şu an hemen bu videoyu çekeceğim arkadaşlar. Hemen saat 11-12'ye yetiştirmeye çalışacağım bu videoyu. Umuyorum güzel olacak. Benim sayemde arkadaşlar bu ödülleri alabileceksiniz. Arkadaşlar maalesef ben size canlı olarak oynayamayacağım. Çünkü gerçekten bir bakın 3, 6, 9, 12, 15 maç. Yani hani çok uzun olur. Ben oynamam mantıksız olur. Size güzel komplar, hangi karakterleri alacağınızı, hangi komplar alacağınızı söyleyeceğim. Siz de o komplarla, o karakterlerle oynayarak çok rahat bir şekilde arkadaşlar bakın, çok rahat bir şekilde maçınızı kazanacaksınız. Öyle söyleyeyim. Burada markette yenilenmiş. Şöyle gördüğünüz gibi 16'mızı da alalım şuradan. İstek atıyorlar. Rahatsız etmeyi açalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar bu Brawl Stars Championship'te yapmanız gereken şeyler. Öncelikle ne kadar kombonuz iyi olursa olsun arkadaşlar kesinlikle tek başınıza girmeyin. Yani şöyle ben yanlışlıkla oynaya falan basıyormuşum. Tek başınıza girmeyin arkadaşlar. Arkadaş bulun kendinize, hani birkaç kişiyle şey yapın. Arkadaşınız yok mu? Gelin abi şu arama kısmına gelin, başlatın. Buradan şey yapın, anlaşın bir şekilde şey yapın. Bak mesela geldi birisi. Oyun gemisi geldi. Mesela gördünüz mü arkadaşlar? Bu şekilde yapabilirsiniz. Diyelim arkadaşınız var ama hangi karakterleri alacağını bilmiyorsunuz. O da benden arkadaşlar. Yani dediğim gibi güzel arkadaşlar bulduktan sonra oynayabilirsiniz. O zaman şimdi arkadaşlar ben hangi karakterleri alacağınızı da söyleyeyim. Şimdi ilk ne mapler varmış? Önce soygun, sonra sıcak bölge, savaş topu, elmas kapmaca ve kuşatma varmış arkadaşlar. Şimdi ilk soygun modumuz Bomba Kanyonu adlı bir map arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ben size birkaç tane komp söyleyeceğim. Yani üçlü komplar söyleyeceğim size. Mesela 3 tane karakter değil de mesela şöyle diyeceğim size. İlk yapabileceğiniz takım arkadaşlar. İlk mantıklı yapabileceğiniz takım şu olabilir. Colt, Colette ve Amber. Yani bu üçlüyü kullanabilirsiniz arkadaşlar. Colt, Colette ve Amber. Veya arkadaşlar yine Colette, Amber veya Byron'ı kullanabilirsiniz. Bakın Colette, Amber veya Byron ya da arkadaşlar Colette, Byron veya Stu'yu da kullanabilirsiniz. Yani size 3 tane komp söyledim arkadaşlar. Söylediğim birinci komp Colt, Colette ve Amber'di. İkinci kombomuz Colette, Amber, Byron. Son kombomuzda Colette, Byron ve Stu'yu arkadaşlar. Yani bu 3 komptan birisini kesinlikle alın. O şekilde söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Bu map'te alın. Söyleyeyim yani size. Şimdi geldik sıcak bölgemize arkadaşlar. Sıcak bölgeye baktığımızda yana yan oyun. Şimdi arkadaşlar sizin bu sıcak bölgede başarılı bir oyun elde edebilmeniz için yana yan oyunda almanız gereken 3 tane yine arkadaşlar size komp söyleyeceğim. 3 tane takım söyleyeceğim sizlere. Şimdi ilk aşamada arkadaşlar bu map'te yana yan oyunu sıcak bölgede oynamanız gereken ilk takım. Şimdi Barley, Mortis, Stu. Yani Mortis, Stu ve Barley'iniz varsa takımınızın bu komplo oynarsanız gerçekten başarılı olabilirsiniz. Barley, Mortis ve Stu. İkinci takımımız ise arkadaşlar, ikinci şeyimiz ise Barley, Jessie ve Nita arkadaşlar. Barley, Jessie, Nita. Son şeyimiz ise arkadaşlar Barley, Mortis ve Gale olacak arkadaşlar. En sondan bir daha söyleyeyim. Birincisi arkadaşlar Barley, Mortis, Stu. İkincisi Barley, Jessie, Nita. Üçüncüsü ise Barley, Mortis, Gale arkadaşlar. Bu yana yönünde de bu karakterleri oynamanızı tercih ederim. Size 3 tane takım sunmamın sebebi de arkadaşlar her karakterinizin olmaması gibi normal bir durum vardır. Hani illa karakteriniz yoktur birkaç tane. O yüzden üçlü takım söylüyordu. Yani 3 takımda da illa birisi vardır arkadaşlar. Öyle düşünüyorum. O zaman şimdi gelelim savaş topumuza arkadaşlar. Savaş topuya geliyoruz arkadaşlar. Arka bahçe map'imiz varmış. Biz arka bahçede almamız karakterler ise arkadaşlar şu şekilde. İlk kombumuz Crow, Bea ve Max olacak arkadaşlar. Yani Crow, Bea ve Max. İkinci kombomuz Bea, Colette ve Stu olacak arkadaşlar. Bea, Colette ve Stu ikinci şeyimizde. Üçüncü şeyimize geçince arkadaşlar, üçüncü şeyimizde Jessie, Crow ve Stu olacak arkadaşlar. Jessie, Crow ve Stu. Ben ekstra olarak arkadaşlar hani bu karakterlerden hani olmayabileceğini düşünerek bir komp daha söylemek istiyorum. Colt, Gene ve Max de olabilir arkadaşlar. Bakın Colt, Gene ve Max de bir takım olabilir son olarak. En baştan söyleyeyim. Birinci takımımız Crow, Bea, Max. İkinci şeyimiz Bea, Colette, Stu. Üçüncü şeyimiz Jessie, Crow, Stu. Son olarak da benim size ekstra olarak verdiğim son kompta ise Colt, Gene ve Max'i kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu arka bahçe modunda gerçekten başarılı olabileceğiniz map. Şimdi arkadaşlar bu üçü o kadar rahat yani biraz daha rahat geçebilir. Şu soygun çok rahat geçer diye düşünüyorum. Sıcak bölge güzel geçer. Savaş topu da orta zorlukta geçersiniz diye düşünüyorum. Ama elmas kapmaca ve kuşatmada zorlanabilirsiniz. Çünkü artık güzel oyuncular buralarda toplanıyor arkadaşlar. O yüzden buralarda daha dikkatli oynamanızı tavsiye ederim sizlere. Şöyle elmas kapmacada bu kale modu varmış. Ben bu modu fazla sevmem arkadaşlar. Ama sizlere şu an bu modda hangi karakterleri alacağınızı söylüyorum. Buz Kale'de almamız gereken karakterleri açıklıyorum arkadaşlar. Buz Kale'de almamız gereken karakterin ilk takım Crow, Tara ve Gene arkadaşlar. Crow, Tara ve Gene olacak arkadaşlar. İkinci almamız gereken takım Rico, Mortis, Stu. İkinci takım Rico, Mortis, Stu. Üçüncü takım ise arkadaşlar Rico, Rosa ve Sprout olabilir arkadaşlar. Ve son olarak yine burada da bir ekstra vermek istiyorum. Yani olmayabilir belki.
Rico, Gene ve Rosa da ekstra olarak kullanabileceğiniz bir takım arkadaşlar. Şöyle bir daha size söyleyeyim. Birinci takım Crow, Tara, Gene. İkinci takım Rico, Mortis, Stu. Üçüncü takım Rico, Rosa, Sprout. Son olarak takım ise Rico, Gene ve Rose olacak arkadaşlar. Ya bu karakteri alarak burayı geçebilirsiniz güzel bir şekilde. Çünkü buralar gerçekten önemli. Hele arkadaşlar kuşatma gerçekten efsane zorlukta olacak. Elmas kapmacada güzel bir oyunla mantıklı şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Elmas kapmacada size bir taktik vermek istiyorum. Arkadaşlar elmas kapmacada her zaman ortada bir elmas oluyor ve takım onu almak için yani canını veriyor. Hani ilk defa gidiyor hemen onu almak için ölüyor. Önemli değil arkadaşlar. O bir elmas önemli değil. Önemli olan oyunu tutabilmek, hani oyunu güzel yönlendirebilmek. Eğer oyunu alırsanız bir daha ortayı falan vermezsiniz burada. O yüzden burada dikkat edin. Hemen elmasa yönelmeyin. Mantık yoluyla oynayın arkadaşlar. Ve son mod kuşatma arkadaşlar. Dediğim gibi bu gerçekten efsane zorlukta olacak. Gerçekten çok zor olacak arkadaşlar bu mod. Çünkü tüm kazanmışlar, tüm kazanmışlar buraya birikecek. O yüzden halimiz biraz zor arkadaşlar. Ama benim en sevdiğim modlardan bir tanesi bu. Benim için de güzel oldu bu. Bu modda arkadaşlar almanız gereken karakterler. Burada arkadaşlar almanız gereken ilk takım Poco, Pam ve Gene olsun arkadaşlar. Poco'yu almanın sebebi arkadaşlar, Poco'nun o bir yıldız gücü var ve arkadaşlarına 700 can veriyor. O için arkadaşlar o yoksa bu time almayın, önermem. Çünkü o buna fayda veriyor. Burada Poco'nun işi hasar vermek değil. O Pam ve Gene'in arkasında durup arkadaşlar onlara sadece sağlık kazandırıp o yıldız gücü yoksa hiçbir şekilde almanın bir manası yok arkadaşlar, onu söyleyeyim. O varsa Poco, Pam, Gene üçlüsünü deneyebilirsiniz. Evet, başka arkadaşlar Barley, ikinci olarak Barley, Max ve Stu üçlüsü gayet güzel iş yapabilirsiniz. Barley, Max ve Stu. Sonra arkadaşlar Crow, Piper, Stu da burada çok güzel iş yapar. Crow, Piper, Stu. Son olarak bir map bir takım daha söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu olmayabilir sizlerde ama Pam, Amber ve Belle arkadaşlar. Pam, Amber ve Belle gerçekten güzel iş yapabilir arkadaşlar. En başta bir daha söyleyeyim. Birinci takım olarak Poco, Pam, Gene. İkinci olarak Barley, Max, Stu. Üçüncü olarak Crow, Piper, Stu. Son olarak da ise arkadaşlar Pam, Amber ve Belle'yi alabilirsiniz arkadaşlar bu modda. Ama bu modda gerçekten hani güzel bir oyunculuk ortaya koyun. Çünkü en zorlar gelecektir arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Gördüğünüz gibi tüm maplerde size ne yapacağınızı söyledim. Tekrardan söylüyorum, bu gelen tüm şampiyonluk mücadelelerinde, 15'te 15 mücadelelerinde, skin için gelen bu mücadelelerin hepsinde sizlere bu şekilde komplar, taktikler, karakterler vereceğim. O yüzden siz de arkadaşlar her zaman bunlar geldiğinde hemen girmeyin. Zaten bakın şu an saati size görüyorsunuz. 11'e geldim. Ben hemen videoya girdim. 11:12. 12'ye kadar editini falan yapıp 12.30 gibi YouTube'da sizlere atarım hemen. Biraz sabredersiniz arkadaşlar. Güzel şekilde kazanırsınız. Onu da söyleyeyim. E-sport şeyinde bir üst sala yükselirsiniz arkadaşlar. Bakın Brawl Stars şampiyonasında bir sonraki aşamaya geçersiniz arkadaşlar. Umuyorum videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar.
Eğer daha bu tarz Brawl Stars videolarının gelmesini istiyorsanız kanala abone olup bu videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle Oyun Brozu kulübümüze de gelebilirsiniz. Aşağıdan da zaten bir Brawl Pass çekilişi var. Yakında açıklayacağım. Onun da linki orada, hemen ona da katılabilirsiniz. Bu videoluk bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.